Selam millet, Raw After Mania şovunun değerlendirmesiyle sizlerleyim. Şovun açılışını John Cena yaptı. Yine WrestleMania girişinde olduğu gibi simsiyah bir şekilde ringe geldi John Cena. Anonsçunun onu takdim etme şeklini beğenmeyip <laughs> ona bir kağıt verdi ve kağıtta yazan şekilde onu takdim etmesini istedi. Ve John Cena artık The Last Real Champion olarak anons ediliyor. Son gerçek şampiyon. Promosunda da bununla ilgili bazı şeylerden bahsetti zaten. Bunun yanı sıra yine daha önceki promolarında da bahsettiği gibi işte seyirciye siz hak etmiyorsunuz, gözümde değeriniz yok gibi söylemlerde bulundu. Bunun yanı sıra emekli olmadan önce sadece 27 tane görünüşünün kaldığını söyledi bizlere. 27 maç değil, 27 görünüş. Bu 27 görünüşün bir büyük bölümü muhtemelen haftalık şovlarda olacak. Haftalık şovlarda maça çıkar mı Cena? Sanmıyorum. Yıl sonunda emekli olacağını varsayarsak aslında zaten 27 görünüş çok fazla bir şey değil. Yani emekli olmadan önce Cena'yı 27 kere daha göreceğiz. Daha sonra ortadan kaybolacağını söyledi kendisi. Konuşmasına devam ederken John Cena'yı Randy Orton böldü ve RKO yaptı ona. Bu 30 saniyelik kısım tabii bizi fazlasıyla mutlu etti ve bizi geçmişe götürdü. Şunu da eklemiş, 30 saniyelik kısım Cody'nin bir yıldır devam ettirdiği kemer serüveninden çok daha güzeldi. Orton Cena'ya RKO yaptıktan sonra da kemeri eline aldı ve şöyle bir hafif havaya kaldırdı. Ve biliyorsunuz Backlash'in posterinde Randy Orton var. Bunu bize duyurmuşlardı daha önce. Buradan da Backlash'te John Cena vs Randy Orton maçına gidiyor gibiyiz. Cena emekli olmadan önce bu ikiliyi son bir kez daha izlemek bizim için tabii ki büyük bir keyif olacak. Umarım Backlash'te sınırlı kalmaz ve daha da ileriye taşırlar bu feud'u. Bu sırada da Cody'nin biraz belki dinlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu olayın içine dahil etmezlerse çok keyifli olur. Cody'yi bir süre görmeyelim. Geçelim kadınlar tag team maçına. Liv Morgan ve Raquel, Becky Lynch ve Lyra Valkyrie'ye karşı bir rövanş maçına çıktılar ve maçı kazandılar. Böylelikle 24 saatten kısa bir sürede kemerlerini tekrardan kazanmış oldular. Yani maçta önemli olan bir şey yok. Maç sonunda Becky Lynch bir heel turn geçirdi ve Lyra'ya saldırdı. Bunun ardından da zaten ringi terk etti. Baktığımız zaman çok şaşırtıcı bir olay mıydı? Değildi. Zaten Lyra'nın Intercontinental kemeri var ve bunun üstüne bir de tag team kemeri kazandılar. Ve uyumlu bir ikili de değiller zaten. Çok uzun süre tutmalarında zaten kimse beklemiyordu. İşte Becky Lynch'e heel turn geçirmek için bir alver yaptırdılar kısaca. Çok konuşacak bir şey yok bu maç hakkında. Devam edelim. New Day ringe geldi. Yeni şampiyonlar. Onlar konuşmalarını yaparken Alpha Academy geldi ve sonrasında Rusev geri döndü. Uzun bir aranın ardından WWE'ye geri dönüşünü gerçekleştirdi. Tabi bu sırada New Day hemen ringden sıvıştı. Rusev de klasik return atanların yaptığı gibi ringde olanlara bir güzel temizledi. Seyircinin de büyük desteği vardı Rusev'e bu arada. Rusev Day, Rusev Day diye chant attıkları oldu bayağı bir. Hemen ardından Iyo Sky ringe geldi. Bildiğiniz gibi geçen gece kemerini korumuştu Rhea Ripley ve Bianca Belair'e karşı. Iyo Sky konuşmasına devam ederken NXT Kadınlar Şampiyonu Stephanie Vaquer ringe geldi, karşılıklı konuşmalarda bulundular. Stephanie Vaquer Iyo'ya saygı duyduğunu söyledi ve hemen orada bir maç ayarladılar. Bu ikilinin maçı devam ettiği sırada, bu arada güzel de bir maç oluyordu. NXT'den Roxanne Perez ve Giulia gelerek hem Iyo Sky'a hem Stephanie Vaquer'e saldırdılar. Bunun ardından Rhea Ripley olay yerine yakınım Rıza Baba mantığıyla hemen ringe geldi. Roxanne Perez'i temizledi. Giulia'ya da müdahale etmeden Giulia hemen ringden uzaklaştı falan. Böyle bir segment gördük burada. Güzel bir segmentti. NXT'den kadınları görmemiz güzel oldu. Gerçekten yetenekli isimler var o tarafta da. Ana kadroda biraz daha fazla süre verip bize gösterirlerse keyifli şeyler izleyebiliriz. Daha sonrasında yeni şampiyonumuz, Dünya Ağır Siklet şampiyonumuz maalesef Jey Uso ringe geldiğine seyircilerin arasından yiğit yaparak çok da fazla bir şey konuşmadan hemen ardından Sami Zayn ve Jimmy Uso geldi. İşte bir kutlama falan filan yaptılar ayaküstü. Bu kadar. Bunlarla ilgili konuşmaya bir gerek yok fazla. Daha sonrasında reklam dönüşü Gunther geldi. Yani çok anlam veremediğim bir şekilde önce spiker Michael Cole'a bir sleeper yaptı. Daha sonrasında Pat McAfee öyle bir artık nasıl bir yürek yediyse geldi Gunther'a vurdu falan. Gunther sonra bayılttı Pat McAfee'yi. Yani böyle gereksiz bir segmentti o da. Show'da bir kemer koruma maçımız daha vardı. Dominic Mysterio bildiğiniz gibi geçen gece Intercontinental kemerini kazanmıştı. Bu gece Raw After Mania'da da kemeri Penta'ya karşı savundu ve maçı kazandı. Güzel bir maçtı. Maçın sonunda JD McDonagh geri döndü. Onun sayesinde de zaten Dominic maçı kazandı. Bunun dışında bize şeyi verdiler böyle ufaktan. Finn Balor'ın işte artık çok böyle Judgment Day ortamından memnun olmadığını ufak ufak bunu bir gösterdiler bize. Buradan belki SummerSlam'e doğru Dominic ve Finn Balor maçına doğru gidebiliriz burada. Çünkü Finn Balor fazlasıyla böyle belli ediyordu mimikleriyle, hareketleriyle. Bu ikili bize güzel bir feud işletebilirler. Yani Judgment Day'in dağılması da çok uzak gibi durmuyor açıkçası. Ve son olarak gelelim gecenin main eventine. Main event'te geçtiğimiz gece WrestleMania birinci gecesinde Paul Heyman bildiğiniz gibi hem CM Punk'a hem Roman Reigns'e ihanet ederek Seth Rollins'in tarafına geçmişti ve bu sayede Rollins maçı kazanmıştı. Raw After Mania şovunun kapanışında Rollins ve Heyman ringe birlikte geldiler. Rollins eline mikrofonu aldı ve "Ben Roman'dan Wise Man'ini alan adamım. Ben CM Punk'ın en iyi arkadaşını çalan adamım. Ben WrestleMania Main Event'ini kazanan adamım" gibi söylemlerde bulundu. Bunun ardından CM Punk Rollins'i böldü ve ringe geldi. Ringe gelir gelmez Rollins'e saldırdı Punk. Üstünlüğü ele aldı ve hemen ona ihanet eden en yakın arkadaş olduğunu söylediği Paul Heyman'a döndü. Paul Heyman'ın üzerine doğru giderken Rollins fırsatı değerlendirdi ve CM Punk'a bir stomp yaptı. Sonrasında Paul Heyman mikrofonunu eline aldı ve Seth Rollins'in Şu anda bu endüstride bir numaralı top star olduğunu belirtti. Bunun ardından Roman Reigns'in müziği duyuldu. WrestleMania sonrası Roman'ın ara vereceği gibi bazı söylentiler vardı ama bu yaşanmadı. Roman hemen geri döndü. Ringe geldi. Seth Rollins'e bir spear yaptı. Aynı şekilde o da CM Punk gibi. Hemen Heyman'a döndü, bir Superman Punch vurdu. Daha sonrasında Spear yapmak için hazırlanıyorken burada bir ters köşe yaşadık ve Bron Breakker Roman'ı Spear'ı vurdu. Hemen sonrasında Rollins'le bir böyle anlık bir göz göze geldiler. Hemen sonrasında bir Spear'da CM Punk'a vurdu ve Paul Heyman'la Seth Rollins'in arasına katıldı Bron Breakker. Tabi bununla da yetinmedi Bron Breakker. Bir Spear'da yine Roman'ı atarak bu sefer barikatlara doğru atarak barikatı kırdı ve geri Roman'ı ringe soktu. Ringe soktuktan sonra Seth Rollins hem CM Punk'a hem Roman Reigns'e birer stomp yaparak geceyi ayakta kapattı. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Mania'da Heyman ve Rollins işbirliği evet çok tahmin edilemez bir şey değildi. Bize zaten bunun ipuçlarını da vermişlerdi Road to WrestleMania'da. Bence olması gereken oldu. Güzel de oldu. Çünkü Heyman ve Rollins işbirliğinden çok güzel şeyler izleyebiliriz. Bu gecenin main eventi de buna en büyük örneklerden birisi oldu başlangıç olarak. Rollins'in Heyman'la birlikte tekrardan böyle bir nasıl diyeyim, top seviye bir heel olma aşaması başladı bu geceyle birlikte. Bron Breakker'ın da onlara katılması kesinlikle güçlerini 2-3 seviye daha yukarı çıkardı. Rollins, Punk, Heyman, Roman bu dörtlü zaten bize harika şeyler izletebilecekken bir de buraya Bron Breakker'ı dahil ettiler. Buradan sanki bir ufaktan böyle bir Survivor serisine doğru gideceğiz gibime geliyor. Gecenin kapanışında gerçekten çok güzel bir segment izlettiler bize. Bir tarafta John Cena, Randy Orton devam ederken bir tarafta Roman, CM Punk ve Rollins üçlüsü ve yardımcı karakterler Paul Heyman ve Bron Breakker'la birlikte harika şeyler izleyeceğiz gibi duruyor. Çok güzel bir Raw After Mania şovu izledik. Hem John Cena, Randy Orton tarafında hem Rollins, Punk ve Roman tarafında olayların nasıl ilerleyeceğini merakla bekliyoruz. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Birlikte değerlendirme yaparız. Raw After Mania bu kadardı. Yeni videolarda görüşmek üzere.